Herkese merhaba, Alaza Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz bu ajurlu modelin çalışmasını yapacağız. Modelin özel bir ismi var mı bilmiyorum ben ama e, dörtlü V ajur modeli olarak isimlendirdim. Sebebi de bakın toplamda dört sıradan oluşan ajurlar var ve bu ajurlar bir V şeklinde yerleşiyor. O nedenle bu ismin, ismin uygun olduğunu düşünüyorum. E, modelin detayına gelirsek model on ikinin katları şeklinde e, devam ediyor. Bakın şurada e, şu ajurların olduğu kısım, bu V işaretimizin olduğu kısım toplamda dokuz ilmek. Ben bunun baş kısmına üç tane daha ila-, ilmek ilave ettim. Toplam bu en baştan bu bir e, V ajurun bitimine kadar on iki ilmek oldu. Sonra tekrar arada üç ilmekle başlayan ve dokuz ilmekle ajur kısmını oluşturan bir on iki ilmek daha var. Sonrasında yine arada üç ilmek ve dokuz ilmekten oluşan bir e, ajurlu kısım daha var. Toplam on iki, yirmi dört, otuz altı. Sonra da üç tane daha ilave ettim. Simetrik olması için otuz dokuz ilmek oldu. Yani ilmek sayımız on ikinin katları artı üç ilmek şeklinde belirleniyor. Ben bu modelde toplam bakın üç tane V ajur çalıştım. Ee, şimdi size çalışmasını yapacağım modelde iki tane çalışacağım. O nedenle onda dediğim gibi on ikinin katları artı üç şeklinde belirlediğimiz için ilmek sayımızı iki model çalışacağımız için iki model yirmi dört ilmek, üç tane de ilave ediyorum. yirmi yedi ilmek olarak çalışacağım. Buraya da e, yerleşimini çizdim bu yirmi yedi ilmeğin. Bakın buradan itibaren bir, iki, üç şeklinde devam eden ilmeklerimiz en son yirmi altı ve yirmi yedi ilmek olarak hepsini yerleştirdim. Birinci, üçüncü, beşinci ve yedinci sıralarımız var. Toplam dört ön sırada e, oluşuyor modelimiz. Aralarda yani iki, dört, altıncı, sekiz, altı ve sekizinci sıralar arka sıralar oluyor. Arka sıralarda bütün ilmekler bakın ters örülüyor. Arka sıra tamamen ters, ön sıra tamamen düz. E, aralarda dolamalar ve kesmelerimiz var. Bu e, çizimde kullandığım e, sembolleri de söyleyeyim size. Bakın şu düz çizgiler düz örgü, düz ilmek e, anlamına geliyor. Şu kırmızıyla e, belirttiğim yuvarlaklar dolama e, anlamına geliyor. Yeşille yaptığım sağa ve sola görünen bakın şu işaretler de sağa doğru olursa sağa kesme, sola doğru, doğru olursa sola kesmeyi ifade ediyor. Şimdi kısaca böyle anlattıktan sonra e, uygulamasına başlayacağız. Dediğim gibi yirmi yedi ilmekle yapacağım ben uygulamayı. İki model e, çalışacağım. Daha kısa sürmesi için videonun. Bakın şu an yirmi yedi tane ilmek aldım şişime. iki sıra haraşo ördüm. Modelin düzgün durması ve anlaşılabilmesi için araya da e, dört sıra yani iki ön iki arka sıra olmak üzere düz örgü ördüm.
Şimdi bu sıradan itibaren modelimizi uygulayacağız. Bu tabloya göre sıra sıra e, ilmekleri uygulayabiliriz. Zaten birkaç uygulamadan sonra e, öğrenip e, hiç tabloya ihtiyaç duymaksızın da yapabilir hale geliyorsunuz. Şimdi kenardan bakın ilk başta bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmekle başlayacağım. Sonrasında bir sağ kesme ve bir dolama yapacağım. Hemen uygulayalım bunu. Kenar ilmeğini de sayacağım altı için. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi sağ kesme arkasından dolama yapacağız. Sağ kesmeyi bakın şöyle yapıyoruz. Bu ön, e, şu an önümde olan iki ilmeği bu şekilde birlikte alarak sağa doğru örmüş oluyorum ve sağ kesme oluşturuyorum. Zaten bakın kesmenin yönü de sağa doğru kıvrılmış oluyor. Arkasından dolama yapacağım bir tane. Dolamaları ben ipi öne alıp bir sonraki ilmeği örerken bakın bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Çok büyük olmaması için. Siz dilerseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben bütün uygulamamız boyunca ipi öne alıp sonraki ilmeği örerken yapıyor olacağım. Bakın bu dolamadan sonra arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ilmeğimiz var. Bu işlemi yaparken aynı zamanda bu on ilmeğin ilkini örmüş oldum. Bakın dolamayı yaptım ve bir ilmek ördüm. ona tamamlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on ilmeği ördükten sonra yine aynı şekilde ikinci modelimizin başındayız. Yine bir sağ kesme ve yine bir dolama. Yine sağ kesmeyi bakın iki ilmeği bu şekilde alarak yapıyorum. Arkasından ipi öne alarak bir sonraki ilmeği örerken dolamayı yapmış oluyorum. Şimdi bir tane ördüm. Bakın kaç tane öreceğiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Dediğim gibi bir örmüştüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İlmek sayımızı iki modele göre ayarladığımız için, yani iki, on ikinin katı yirmi dört artı üç toplam yirmi yedi şeklinde ayarladığımız için tablomuza birebir uyumlu olmuş oldu. Siz dilediğiniz kadar artırabilirsiniz. Aralara on ikişer ilmek, on ikişer ilmek ilave ederek daha geniş, daha büyük örgüleri aynı şekilde başta ve sonda burada uyguladığımız gibi başta altı ilmek, sonda yedi ilmek kalacak şekilde uygulamanız, ilmek sayısını arttırmanız mümkün. Şimdi örgünün arka yüzündeyim. Dediğim gibi arka yüzleri hiç bundan sonra göstermeyeceğim. Bütün ilmekler ters olacak şekilde örüyoruz. Bakın artırdığım ilmeğe geleyim, dolama yaptığım ilmeğe. Sadece bir kez onu göstereyim. Bakın bu dolama yaptığım ilmek. Onu da bu şekilde alıyorum ki burada bir ajur oluşsun. Bu şekilde bütün ilmekleri ters örerek arka yüzü tamamlayacağım. Bundan sonraki bütün arka yüzlerde hep bu şekilde olacak. Evet, arka yüzü tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Bakın ilk sırada yaptığımız iki tane ajur çalışmamız burada görünüyor. Arada da on tane ilmeğimiz var. Şimdi ikinci sıradayız. Yani ikinci ön sıra aslında bakarsanız üçüncü sıra olmuş oluyor. Kenardan bakın bir, iki, üç, dört, beş tane düz örüp sonra bir sağ kesme ve bir dolama yapmamız gerekiyor. Bakın uygulayalım. bir, iki, üç, dört ve beş tane ördüm. Şimdi bakın her dakika tablo yanımızda olmayabilir. Ee, ezbere yapmamız gerekebilir modeli. Bu durumda bize kolaylık sağlayacak bitiyor. Bakın burada e, dolamamız var. Şu ilmekte dolama yapmıştık. Şu an bir sonraki dolamamız, şuradan göstereyim. Bakın buradaki dolamadan bir önce ve bir sonra iki tane şeklinde gerçekleşecek. Dolayısıyla bu dolamadan önceki e, ilmek arada, daha doğrusu önceki arada dolama yapmam lazım. O nedenle dolamayı bu ilmeğin şu, şu an dolamanın üzerinde olan ilmeğin öncesinde, yani burada yapacağım. Bir de burada yapacağım. Bunu biliyorum. Kesmeler de dolamaların hep yanında olacağı için şurada yapacağım dolamadan önceki iki ilmeği kesmem gerekiyor. Aynı şekilde burada yapacağım dolamadan sonraki iki ilmeği de kesmem gerekiyor. Buna dikkat edersek hiç tabloya bakmamıza bile gerek kalmaz. Yani bu e, dolamanın olduğu ilmekten iki önceki ilmeğe kadar örüyorum ve o iki ilmeği sağ tarafta olduğum için henüz modelin sağ tarafındayım. Sağa doğru kesiyorum. Sağa doğru kesmemizi yaptıktan sonra şimdi bakın bu arada dolamamızı yapmamız lazım ki ajurumuz bir sağa kaymış olsun. İpi öne alarak ortadaki bu dolamanın üzerindeki ilmeği örüyorum. Sonra bu taraftaki dolamayı yapmam lazım. Yine ipi öne alıyorum ve bu tarafta kesmemi yapacağım. Sola kesme yapacağım. Sola kesmenin iki farklı yöntemi var. Ben ikisini de göstereceğim. İstediğinizi uygulayabilirsiniz. Şimdi ilki bakın şöyle. Benim burada ilmeklerim bakın bu şekilde duruyor. Benim örme stilimden dolayı. Onların yönünü değiştirmem gerekiyor. Şu şekilde ikisinin yönünü de değiştiriyorum. Eğer sizin ilmekleriniz ilmek alma yönteminizden dolayı zaten böyle duruyorsa herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın ip önde, dolamamı yapacağım aynı zamanda. Bu iki ilmeği birlikte Bu şekilde örerek alıyorum. Hem dolamamı yaptım hem de bakın sola kesmemi. Yönü zaten ilmeğin sola doğru duruyor görüntüde. Sola kesmemi yapmış oldum. Şimdi ikinci yöntemi bir sonraki kesmede göstereyim. Bakın bu kesmeden sonra sola kestikten sonra arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmek var. Onları düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın şurada dediğim gibi bu ajurlu ilmekten önceki iki ilmeğe kadar geldim. Yani bu ilmek sayısını önümde tablo olmasa ve bilmeseydim de bu ajurun üzerindeki ilmekten bir iki önceki ilmeğe kadar örmem gerektiğini biliyor olurdum ve bu şekilde devam edebilirdim. Şimdi burada yine bakın kesme yapacağız. İkinci modelin sağ tarafında olduğumuz için sağ kesme yapıyorum. Sağ kesme yaptıktan sonra arada şimdi bu ajurun iki tarafında dolamalar yapmamız lazım ajurlarımız olması için. İpi öne alarak ajurun hemen üzerindeki ilmeği örüyorum. Sonra ajurun sol tarafındaki dolamayı yapıyorum ikinci ajuru oluşturmak için ve modelin sol tarafındayım artık, sola kesme gerçekleştireceğim. İkinci yöntemi göstereyim burada da. Bakın bunun için ilk ilmeği şöyle alıyorum, örüyor gibi ama örmeden. Sonra ikinci ilmeği düz örerek aynı zamanda bakın dolamayı yapmış oluyorum. İpi öne almıştım çünkü. Düz örerek ikinci ilmeği alıyorum. Bu arada örmeden aldığım ilmek bakın bu iki ilmeğin arasında kaldı. Doladığım ve ördüğüm ilmeğin arasında kaldı. Onu bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bakın yine sola doğru yatık duran bir kesme yapmış oldum. Ee, bu kesme ve dolamalar hep ardı ardına gerçekleşiyor. Buna dikkat edelim. İlmek sayımızın değişmemesi için. Bir kesme yapıyorsam arkadan hemen dolama ya da bir dolama yapıyorsam arkadan hemen kesme yapıyorum ki ilmek sayımız aynı kalsın. Sonra artık sıramızı tamamlayacağız. Yine tablomuzdan da kontrol edelim. Bakın kesmeden sonra bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek olmalı. Gerçekten de beş ilmeğimiz var. Onları örerek ön sırayı tamamlıyorum. Arka sıramız bütün ilmekler ters örülecek. Hemen örüp geliyorum.
Evet, modelin ikinci ajur sırasında tamamlamış olduk bakın. Şimdi üçüncü ajur sırasındayız. Yani e, aslına bakarsanız arka sıraları da sayarsak beşinci sıradayız bu sıra. Baştan dört ilmek örerek başlayacağız. Bir sağ kesme ve bir dolama yapacağız. bir, iki, üç, dört tane e, ilmek ördüm. Bakın yine aynı sebepten ötürü yine dolamanın üzerindeki ilmekten önceki iki ilmekteyim. Aynı kuralımız geçerli. Yine burada bir sağ kesme yapıyorum. Sonra bu ajurun e, olduğu ilmekten önce dolama yapmam lazım. Çünkü bu şekilde sağa doğru kayıyor ajurumuz sağ tarafta olduğumuz için. Hemen buraya bir tane dolama yaparken bu ajurun üzerindeki ilmeği örüyorum. Şimdi ikinci ajurumuz, bu sıradaki ikinci ajurumuz, bakın buradaki bir önceki sıradaki ikinci ajurdan hemen sonra olacak. Çünkü bu tarafta da sola doğru açılıyor e, V şeklinde ajurlarımız. Dolayısıyla şu ajurun üzerindeki ilmekten sonra dolama yapacağım. Buraya kadar örmeye devam ediyorum. Doladıktan sonra bir ilmek örmüştüm. İkinciyi örüyorum. Üçüncüyü örüyorum. Zaten bakın tablomuzda da üçüncü, beş, beş numaralı sıradayız. E, kesmeden sonra bir tane ajur, arada üç tane örüyoruz. Sonra tekrar bir dolama ve bir sola kesme görünüyor. üç tane örmüş olduk arada. Şimdi yine ipi öne alıyorum bir ajur daha yapmak için ve tekrar sola kesme uygulayacağım. Dediğim gibi iki yöntemden istediğinizi uygula-, uygulayabilirsiniz. Görüntüde pek bir fark yok. Ben şu yöntemi daha uygulayabilir e, buluyorum ve bu şekilde yapıyorum bakın. İkinci gösterdiğim yöntemi ve bu şekilde sola kesmemi yaptım. Şimdi arada hiç tabloya bakmadan devam edelim. Kaç tane olduğunu bilmediğimizi varsayalım. Nereye kadar yapacağız? Bakın bu ajurun üzerindeki ilmekten önceki iki ilmeğe kadar. Yani üç tane daha öreceğim. Toplamda kaç olduğuna da bakarız şimdi. iki, üç tane ördüm. Bu kestiğim ilmekten sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Zaten şu üçüncü ajur sırasındayız. Arada bakın beş tane düz ilmeğimiz var. Şimdi ikinci modelin sağ kesmesini yapacağım. Artık anladık sanıyorum. Bakın sağ kesmeyi bu şekilde yaptım. Hemen ajur oluşturmak için ipi öne aldım ve ajurun üzerindeki ilmeği ördüm. Bir sonraki sol tarafa kadar devam edeceğim. Arada üç ilmeğe çıktı bu sırada ilmek sayım. Şimdi burada kesme yapmam gerekiyor ama öncesinde de dolama yapmam gerekiyor ajur için. Sola kesmemi bu şekilde yapıyorum. Bakın üçüncü ajur sıramızı da tamamladık. Arka yüzden bütün ilmekleri ters örüp gelelim.
Evet, ön yüzde modelimiz bakın bu şekilde görünüyor. üç tane ajurumuzu tamamladık. Dördüncü ve son ajurumuzu yapacağız bu sırada. Yine şu ajurdan önceki iki e, ilmeğe kadar örüyorum ki başta üç tane kalıyor. Zaten tablomuzda da bakın üç tane ilmek var. bir, iki ve üç. Şimdi sol tarafta olduğumuz için sola kesmemizi yapıyoruz. Arkasından ajurumuzu yapmak üzere ipi öne alıp aradaki ilmekleri örüyoruz. Bu sırada bakın arada bir, iki, üç, dört, beş. Her sırada iki tane artıyor dikkat ederseniz. Önce birdi, sonra üç oldu, şimdi beş oldu. Bunlar artarken bu iki V'lerin arasındaki ilmeklerimiz de azalıyor. Bakın burada yedi idi, sonra beş oldu, bu sırada üç olacak. Yani bu ilmekleri aslında içeriye kaydırmış oluyoruz yaptığımız işlemle. Şimdi bir tane ördüm. iki, üç, dört ve beş. Zaten ajura geldim, anlıyorum. Ajurdan hemen sonra tekrar bir ajur yapmam lazım ve arkasından da kesmeyi yapıyorum. Sola kesmemiz bu sefer bu şekilde yaptım. Şimdi arada üç tane ilmek kalıyor dediğim gibi iki V arasında. üç tane ilmeği ördükten sonra bakın zaten bu ajurdan önceki iki ilmekteyiz. Onlar sağ kesme yapacağımız ilmekler. Sağ keserek alıyorum. Sonra hemen ajurumu yapıyorum. İpi öne alarak bir sonraki ilmeği örerken bir oldu, iki, üç, dört ve beş. Ajurun üzerindeki ilmeği ördüm en son. Şimdi son ajuru yaparken buradaki ilmeği de, iki ilmeği de daha doğrusu sola kesmeyle birlikte yapacağım. Ve kalan son üç ilmeğimizi de ördük. Evet, ajur sıralarını tamamladık modelin. Şimdi arka sıradan yine ters öreyim. Araya iki model arasına bir düz bir ters sıra örmek istiyorum. O nedenle iki sıra daha öreyim. Yani toplamda üç sıra. Bir ters sıra, bir düz sıra, bir daha ters sıra örerek geleyim. Ondan sonra ikinci model uygulamamıza hazır hale geleceğiz. Evet, dördüncü ajur sırasının arka yüzünü ördükten sonra araya bir düz bir ters sıra daha ördüm. Bu sıradan itibaren ikinci modeli uygulayacağım. E, tekrar anlatmaya gerek görmüyorum. Bakın aynen şu buradaki ilk sıramızdan, ilk ajur sıramızdan başlayarak tekrar uygulayacağız. Aynı işlemleri yapacağız. iki, dört, altı tane düz örüp arkasından bir kesme ve bir dolama yaparak tam şu ajurun üzerine gelen noktada bakın altı, iki, dört, altı tane örüp bir tane kesme yaptıktan sonra yine tam bu ajurun üstüne gelen noktada ajur yaparak ikinci V'nin en alt ajurunu yapmış olacağım. Devam ederek ikinciyi de uygulayacağım. Bu şekilde birebir aynı işlemlerle ikinci modelimizi de tekrarlayacağız.
E, ben onu anlatmayacağım. Sadece yaptıktan sonra son halini paylaşırım sizinle. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz burada dörtlü V ajur modelini çalıştık. Dilerseniz sadece bakın üç ajur sırasını çalışarak şu son sırayı çalışmadan üçlü V ajur yapabilirsiniz. Ya da ilave ederek bir sırada beşli V ajur yapabilirsiniz. Yani tamamen bunları şekillendirmek size kalmış. Bu arada biz üçer ilmek yaptık. Bunları daha az ya da daha çok bir yapabilirsiniz, iki yapabilirsiniz ya da daha geniş aralıklı dört beş yapabilirsiniz. Bu durumda hep, e, şu tabloda istedik, isteklerinizi aralara ilave ederek, yani ya ajur sırasını artırıp azaltarak üçlü beşli ajur gibi ya da bu aralardaki ilmek sayılarını değiştirerek, e, toplamda bir modele ait ilmek sayısını, burada on iki idi o, e, değişecektir o yapacağınız değişikliğe göre. Onu belirleyerek istediğiniz kombinasyonları yapabilirsiniz. E, biz burada dörtlü çalışmış olduk. Aralarını da üç ilmek yapmış olduk. Buna göre ilmek sayımız on ikinin katı artı üç şeklinde oluştu. Ee, başka anlatacak pek bir detay kalmadı. Ben ikinci modeli de öreyim. Son haliyle birlikte olalım tekrar. Evet, modelin bir tekrarını daha ördüm. Bakın bu şekilde oluştu V ajurlarımız. Ee, siz değiştirebilirsiniz dilerseniz. Biz arada üç ilmek, e, uyguladık bu çalışmada. Dilerseniz bunu artırabilir ya da azaltabilirsiniz. E, dikey eksende de iki, e, V'ler arasında bir düz bir ters olmak üzere iki sıra ördüm. Bunu da değiştirebilirsiniz. Daha, e, az ya da daha çok yapabilirsiniz. E, bu tamamen sizin tercihinize kalmış. E, yapacağınız çalışmaya göre daha geniş aralıklı, daha sık aralıklı, e, ya da ajurların sayısını değiştirerek üç ajurlu, beş ajurlu, tamamen tercihinize ve uygulamanıza bağlı olarak farklı kombinasyonlar yapmanız mümkün. Ee, umarım, e, anlatabilmişimdir. Ee, umarım beğenmişsinizdir bu modeli. Bir sonraki videoda bu modeli kullanarak bir, e, jile örmeyi planlıyorum. Ee, İnşallah o da güzel bir çalışma olur ve birlikte sizler de yapmayı istersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.